Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Behlül Yüksel, yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu ve Samsun'da Yeni Malatya, Yeni Malatya yine Yeni on dokuz Mayıs Stadyumunda maç başladı. Samsunspor bakalım Bandırmaspor'u yenebilecek mi? Ligde dördüncü sırada olan Yılport Samsunspor bir anlık ikinci sıraya gelebilir. Şimdi Novikova cezan doğru ortaya, Ahmet kaleci Gelios. Gelios. Şimdi korner kullanacak Boldrin ile Boldrin kullandı. Yusuf Abdioğlu yükseldi kafadan vurdu. Yusuf Abdioğlu attı Samsunspor'un golünü. Yusuf Abdioğlu gol gol gol. Yılport Samsunspor öne geçiyor bir sıfır. Ee, Novikovas, ay Boldrin kullandı duran topu. Orta kafa gol Yusuf Abdioğlu. Svango, Bengo Bengo, Kartalları de Caner. Bir pas son anda Sumski. Yılport Samsunspor ön kalecisi başarılı bir sezon geçiriyor. Altı doğru bir de kalkıyor top. Bandırma sporcu, Bandırma sporlu oyuncularda saymak. Fofana kaptı şimdi, Fofana ile kontra atak fırsatı. Fofana döndü Tomane'ye, Tomane. Muhteşem bir pas Ahmet Saga. Kaleci geliyor. Ahmet çok iyi bir sezon geçirdi. Nazar değdirdi Ahmet Saga'da. Değdirdik diyebiliriz. Ee, başarılı bir çocuklarına Kovac cezan doğru orta bir kafa defans uzaklaştırdı. Ve Okan ile çıkıyor Bandırmaspor. Okan. Saymak Lav duran top kullanıyor orta sahadan orta bir orta bir kafa boş kale direkt. Çıktı Samsunsporlu taraftarlar bu dakikalardan desteğini arttırmış durumda. E, ilk yarı bitti. İlk yarıda Samsunspor'un bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Yılport Samsunspor rakibi Bandırmaspor'a karşı. Şimdi Somski ile attı bu arada. Samsunspor taraftarlar çok iyi bir şu anda besteler söylüyorlar. Yasin Öztekin oldu. Yasin verdi. Ahmet. A- Ahmet. Ahmet önü boşaldı. Ahmet Saga. Şimdi Bandırmaspor korner kullanıyor. Büyük bir ıslık var. Stadda yeni on dokuz Mayıs stadında Kartal orta bir kafa sonra çizgiden çıkardı ve Novikov ile kontra atak fırsatı. Yasin Samsunsporlu taraftarlar susmuyor bir dakikalarda. Yasin bir pas savunma son araya girdi. Saymak geliyor. Şimdi Fofana ile kontra atak fırsatı. Fofana. Fofana Sheldon. Fofana Sheldon. Tomane aldı şimdi. Tomane ile gole gidiyor Yılport Samsunspor fişi çekebilecek mi? Tomane, Soner. Bir pas. Yasin. Yasin. Öztekin çıkardı. Ahmet Saga.
Ahmet Sakar attı, şut çekti derken hakem offside bayrağını kaldırdı. Ahmet böyle çok şanssız. Yasin çıkardı. Ahmet'e böyle bir pas verdi. Ahmet attı. Ama bayrak havada. E, maç bitti. Samsun'da Samsunspor kazandı. Eşleşti. Erzincan. Erzurum. Erzincan, Erzurum. Elazığ. Çok kural var bak. Biz Er Edirne Spor'la eşleştik.